Merhaba sevgili hayvansever dostlarımız, PETNET TV'ye hoş geldiniz. Ben Burak.
Ben İlker.
Sizlerle beraber herkesin merak ettiği ve çok sık sorduğu sorulardan bir tanesi olan ne inceliyoruz İlker?
Evde kullandığımız kedi kumlarının özelliklerini, hangisinin daha iyi olduğunu, hangisinin daha ucuz olduğunu, hangisini daha çok kullanacağımızı gibi soruları.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ucuz kedi kumlarını sakın ve sakın almayın. Çünkü bunlarda en büyük özellik, kedi kumlarının en büyük özelliklerinden bir tanesi
Topaklanması, tozmaması, alerjik reaksiyonlar göstermemesi. En çok dikkat edeceğimiz unsurlar bunlar. Çünkü sonuçta kedimiz, sevgili dostumuz evimizde ve ortadaki bir kumun içine tuvaletini yapıyor. Bunun da çok hijyenik bir kum olması lazım ki bakterileri üretip etrafa mikrop saçmasın. En çok dikkat edeceğimiz şey topaklanması. Topaklanması böyle taş gibi olması anlamına gelmiyor. Önemli olan yaptığı idrarı toplu bir hale getirip sizin kürekle onu eleyip alıp atmanız. Bu kadar basit. Kumu komple değiştirme yapmıyorsunuz.
gerekiyor.
Kumunuzu her aldıktan birkaç günde bir üzerine yeni torbasından kum tuvaletine, kum havuzuna kum eklemek oluyor.
Şimdi kedi kumumuzu ne kadar koyuyoruz?
7-8 santimden aşağı olmaması lazım.
Çok fazla doldurmuyoruz. Ağzı beraber aldığımız kumu içine boca etmiyoruz.
Ve çok da dibinde bırakmıyoruz. Yani çok da az olmayacak.
Yaptığı tuvaletin topaklanabilmesi için kedi kumumuzu tuvaletimizi yeterli seviyede koymamız gerekiyor. Birçok kedi kumu var. Bentonit diye tabir ettiğimiz bir kedi kumu var. Bir de palet kedi kumları var. Palet kedi kumlarını kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar önermiyoruz. Biz önermiyoruz.
Tamam, idrarını yapıyor. Yapılan idrarda bir sıkıntı görmüyorsunuz ama büyük tuvalette ortada kalıyor. Ve kedi oraya tekrar girmek istemiyor. Kapatamıyor, topaklanmıyor. Koku da eve çok kötü sarıyor. Biz birkaç kere denedik. Memnun kalmadık. Aldığımız gibi geri iade ettik.
Memnun kalmadığımız şeyleri zaten sizlere önermiyoruz. Bizim sizlere önerdiğimiz kaliteli, düzgün kedi kumları. Bentonit kedi kumları da kendi aralarında 2-3 çeşidi var.
Karbonlu, karbonsuz ve kokulu, kokusuzlar diye ayrılır. Yani burada 3 çeşit var aslında. Kokulular, karbonlular, kokusuzlar.
Silikonlu kedi kumu ayrı bir kategoriye giriyor.
Ben onu da tavsiye etmiyorum.
Evet, 3 çeşit kedi kumu olmuş oluyor. Biz 2 çeşit dedik başta ama 3 çeşit silikonlu kedi kumu. Çünkü silikonlu kedi kumları kimyasal kedi kumlarıdır arkadaşlar. Bunlar kimyasal olduğu için kedimize zarar verme riski yüksek.
Aynı zamanda kediye zarar veren şey bize de zarar verir.
Genelde müşterilerimizin şöyle şikayeti oluyor. Benim kedim çişini yaptıktan sonra topaklanıyor ancak eve çok kötü bir koku geliyor.
Aslında bunun kedi kumuyla alakası yok. Bunun kedinin hormonal yapısıyla alakası var.
Her kedinin dışkısı çok kötü kokmaz arkadaşlar. Kedi büyük tuvaletini yaptıktan sonra eğer koku varsa, bunu evin içinde kokuyorsa acaba kedim neden böyle kokuyor? Birkaç kedi kumu denedikten sonra,
Beslemede sıkıntım var. Bir karnı, bağırsaklarında bir sıkıntım var. Bir üşütme durumum var. Bunların hepsini gözden geçirmeniz lazım.
yani bu durumda kedi kumu kullanırken kedimizin özelliklerine, kedimizin ona uygun olan kedi kumlarına dikkat etmemiz gerekiyor.
Bunlar da genelde acemilikten ustalığa doğru deneme yanılma yöntemleriyle bunları kendiniz yaşaya yaşaya görüyorsunuz ama biz bildiklerimizi şu an paylaşıyoruz.
Bunu da yani ortalama bir eve bir kedi getirdiniz. Kedinizin hangi kedi kumunu sevdiğini Yararlı olduğunu anlamanız zaten kedinizi eve getirdikten sonra bir ay içinde öğrenebilirsiniz. Deneme yanılma yöntemiyle çok fazla almama kaydıyla küçük küçük paketler alarak tekrardan alabilirsiniz. Bizim sizlere önerdiğimiz kedi kumları hangileri?
Aktif karbon.
Evet, aktif karbonlu kedi kumları. Çünkü şöyle bir şey var. Kokulu kedi kumu alıyorsunuz. Eyvallah, güzel. Ama kokuyu hapsetmiyor. Kedinin dışkısıyla beraber oluşturduğu kendi kokusu evinizde kötü bir koku yaymaya başlıyor.
İki tane koku bir araya geliyor. Ortaya karışık bir koku oluyor yani. O koku onu kapatmıyor. Aksine karışık bir koku yapıyor.
Yani bu İlker'in dediği gibi aktif karbonlu kedi kumları kokuyu hapsediyor.
Ve içindeki karbonlar bakteri üremesine engel oluyor. Şimdi normalde şu önemli. Aktif karbonlu kumlar alıyorsunuz ama karbon miktarı yeterli olmayabiliyor. Ekstra karbon paketleri var, paketcikleri var.
Evet.
Onları alıp kumuzun üstünde dökebilirsiniz.
Kedi kumları bir erkek kedi besliyorsanız evde ve kediniz kuma koku bırakıyorsa, erkek kedimizden bahsediyorum, dişi kedimizden bahsetmiyorum. Erkek kedimiz kuma koku bırakıyorsa mutlaka ve mutlaka aktif karbonlu kedi kumu kullanmanız gerekiyor.
Şart.
Çünkü erkeğin kokusunu kaybeden kum aktif karbonlu kumlarımız. Zaten sizler de şu anda görüyorsunuz hangi kumlar olduğunu, hangi kumların kokulu olduğunu.
Ucuza kaçmayın, çok da pahalıya da kaçmayın ama orta seviyede güzel kumlar. Sizin aslında ucuza aldığınız kumu daha fazla tüketiyorsunuz. Çünkü çamurlaşıp atıyorsunuz.
Evet.
Topaklanmıyor bile. Aslında daha pahalıya geliyor. O yüzden yapacağınız şey orta kaliteli bir kum alıp bir kedimize 10 litrelik kum 20 ila 25 gün yeterli. Yani siz daha ucuza kaçmayın. Ama günlük temizlemek şartıyla.
Yoksa kedimizin kumun bozulduğunu nasıl anlıyoruz? Artık topaklanmaya başlıyor.
Topak artık topaklanmıyor. Dediği gibi, Burak'ın dediği gibi. Bu sefer koku yani bariz ortaya çıkıyor. Yani hiç saklama falan kalmıyor yani. Direkt koku yayılıyor. Koku eve siniyor ya.
Düzenli olarak değiştirsek, zaten evde bir hayvan bakıyorsak bunun bakımlarına da düzenli bir şekilde yapmamız.
Önem göstermemiz lazım.
Evet.
Normalde müşterilerimizin arkadaşlarına gelen şikayet bu. Mesela kedi kumlarını temizlemeyen, düzenli temizlemeyen kişilerdeki arkadaşların şikayetleri kedinin tuvalete, kedinin sahibine siniyor üzerine ve fark etmiyor.
Evet arkadaşlar, kedi kumuyla size anlatacaklarımız bu kadar. Eğer kedilerinizle ilgili herhangi bir sorunuz, öneriniz ya da çekmemizi istediğiniz bir içerik varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Ayrıca bizim bu videomuzu lütfen beğenin ki bir sonraki videolara daha çok böyle şevkle, hevesle, sizin destekleriniz, sizin motive etmeniz bizi çok önemli.
Koştura koştura. Çok.
Lütfen beğen. Yani videoyu en azından izlediysen nacizane o parmağını şöyle bir beğen tuşuna bas ya. Bir şey kaybetmezsin, para almıyorsun. Sadece beğen diyeceksin. Bu kadar.
O kadar.
O kadar. Yani bu iş bu kadar zor olmaması gerekiyor.
<laughs>
Ama işi zora koşmayın arkadaşlar.
Egolarınızı yenin lütfen. Egolarınızı yenin.
Ya bir beğen tuşuna basacaksınız. Hep topu bu. Ya da abone olabilirsiniz. Ne bu kaybedeceğiniz bir şey yok ki. Sizden para almıyorlar. Vergi kesmiyorlar. Vergi almıyor. Bilgi.
Bedava.
Evet. Slogan bu. Bilgimiz bedava. Arkadaşlar bir sonraki videoda hepiniz hoşça kalın.
Buluşmak üzere. Hoşça kalın.